Aynı Cellut'ta Eylül ayıydı, durdurdular değil mi şeyi?
İlhanlı.
İlhanlıları. Yani orada Filistin ve Mısır kurtuldu.
Demek onlar yapıyorsa, evet.
Şimdi onların becerdiği şeyi evet yani Anadolu'daki niye beceremedi? Demek bir yerde menşeileri bunların aynı işte Asyalı, Kafkasyalı savaşçılar bilmem neler ama tefessüh etmiş ordu arada, yani komuta kademeleri çok önemlidir. Beceremediler. Ve burada nedir? Karşımızda bunu gördük. Şimdi Sivas, Kösedağ evet.
Kösedağ Sivas civarında bir yer değil mi?
Şimdi bu tarafta daha doğuda. Şimdi geliyorlar, giriyorlar içeri dedik. Fakat kontrol edemiyor tabii o da bu ülkeyi. Çok ilginç çünkü bu Türkmenler başına buyruk yerleşmeler. Kolay kontrol edemiyor. Kontrol edemeyince ne oluyor? Batı Anadolu beylikleri içinde zaman zaman yerli İlhanlı uzantılarına kafa tutma, püskürtme falan. Selçuklulardan kavga eden olursa ona destek oluyorlar. Bir kere bürokrasi değişiyor. Bu okuma yazma bilmiyor bu Türkmenler, olabilir. Hiç ihtiyaç yok çünkü bütün Selçuklu bürokrasi buraya taşınıyor. Yani o zaman bilgisayar taşımaya da lüzum yok. Yani kuşağına divitini sokan bu tarafta işte malzeme o kadar değil mi? Kafamda omnia mia mecum porta demiş. Her şeyi birlikte taşırım yani.
Tüm bilgisayar çipleri burada.
Lugata lüzum yok. Ansiklo hepsi burada zaten. <laughs> Kalem diviti sokuyor kuşağına geliyor. Komutanlar geliyor tabii. Çok önemli bir şey. Bunu mesela Fuat Bey Köprülü büyük bir vuzuhla izah etti. Komutanlar geliyor. Geliyor bunlar. Tüccarı geliyor, bilmem nesi geliyor, iş bileni geliyor. Ve bu tip geçişler biz hep tersinin üzerinde çok durduk. Bizanslılardan da geliyor. Biz onu biliyoruz değil mi?
Gerçekten mi?
Ne Köse Mihal ne işte.
Ha.
Hatta büyük espridir Nurettin Şazi Köse Mihal'e bunu demişler. Öyle de olsa demiş 800 senedir Müslümanız. Daha eskiniz varsa <laughs> konuşalım yani. <laughs> Yani şeydir o. Meşhur olaydır o. Tabii ki Bizans aristokrasisinden, tekfurlardan Türklere dönen var. Ama aksi de var. Bu taraftan gelip oraya geçen de var. O dünya da çünkü ehil adam istiyor. İşte elimizde bir kitap var. Bu bence Türk Bizans araştırmalarında bir ilk.
Adem Tüllüce Selçuklu kimliği. Bizans tarih yazımına göre. İşte Kimnanos, Konyates, Anna Komnena gibi kaynaklara dokunmuş. Baktım, Anna Komnena'yı kullanıyor. Tabii Anna Komnena'yı tam manasıyla şerh etmek, yayınlamak çok zor daha. Demir Leblebi, Batı'daki çok tecrübeli Bizantinist ve Yunanca uzmanlarına göre.
Hem öyle hem dilli değil mi? Hem evet tabii.
Fakat burada bu genç adamın, yani genç araştırmacının yaptığı hoş bir şey var. İsimler üzerinde duruyor. İsimler üzerinde duruyor ve bayağı da iyi gramer biliyor, yani iyi kullanabiliyor bunu. Bu tip bir, işte bu filolojik çalışma, buna prozografi denir. Bunu yapmamız lazım bu devir için. O bakımdan üzerinde durdum. Şimdi mesela Aliserios diye bir adam, Şirali belli. Aliserios, Ali Şir, yani çok önemli.
Ha.
Aksukos. Sonra Kasım Paksi diyor mesela. Kasım Paksi.
Kasımpaşalı mı?
Kasım Paşa değil bu da, henüz Paşa lafı geç değil ama Kasım Beksi falan gibi, yani oradan gelme.
Ha.
Bunun gibi tonla isim üzerinde durmuş. Tabii bu tarafa geçiş de var. Yani bunların bazıları da vaftiz oluyor yani zamanla bir iki nesil geçince falan. Yoksa daha başından git vaftiz ol da gel denmiyor.
Önce sünnet sonra vaftiz mi oluyorlar?
<laughs> Yani kim bilir. Şimdi müthiş bir insan akımı var iki taraf arasında. Bu çok önemli bir şey. Ve buradan da çok açık görülüyor ki bir devletin etnik kimliği aslında tamamen kültürel bir vakadır. Yani siz kimi yutabiliyorsunuz, kime kendi kültürünüzü veriyorsunuz, kazandırıyorsunuz. Bu mazide böyleydi, bugün de böyledir.
Kimlikte gidiyor o zaman ama.
Bugün de böyledir.
Evet tabii.
Yani muasır Avrupa'nın, gene bir parantez açalım, bu politikalarıyla yeni dünya, şeyden, üçüncü dünyadan kabiliyetli insanları kazanması çok zordur. İstikbal yok.
Hmm.
Yani Amerika bunu çok iyi yapıyor. İsrail sözde Yahudi kimliğini kullanarak gelenlere çok iyi yutabiliyor.
Ortak çarpan olarak evet.
Ve Türkiye bunu mazide çok iyi yapıyordu. Türk toplumu mazide bunu çok iyi yapıyordu. Ve belli bir şey ki çökene kadar Bizans bile yapmış aslında.
Yani bu havarinin özelliği.
Şimdi pek yaptığımız söylenemez ama bunu.
Evet, İran yapmıştı bunu. Şimdi nasıl yapacağız? Şartların müsait olması lazım.
Evet, koşulları iyileştireceğiz belki de.
Koşullar değiştikçe olmaz. Fakat Köse Dağı'daki Moğolların yani çok iyi savaştığı çok açık. Fevkalade.
Ha.
Fevkalade yani kendilerine has hızlı harp teknikleri. Türklerin savaş teknikleri bunu biliyordu, yakındı. Fakat Memlukların başarısını Selçuklu Hanedanı gösteremedi. Gösteremeyince Anadolu'nun istilası başladı. Yani istilası dediğimiz penetrasyonu, sızması başladı İlhanların. İktisadi hayat mahvoldu, idari hayat mahvoldu. Onun için uçlarda gelişecek artık ülke.
Sürdüler mi? İlhanlar sürdüler mi şey?
Batı Anadolu'da gelişecek.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Batı Anadolu'da gelişecek. Şimdi Batı Anadolu'da başladılar Bizans'ın aleyhine genişlemeye. Bakınız şimdi o zamanın en küçük beyliklerinden biri Osmanlı olacaktır. Yani doğdukları yer Söğüt.
O da gitti Bizans'ın tam komşusu oldu değil mi?
Evet ve bunu kullandı.
Marmara'nın güneydoğu.
Ne Germiyanlı'yla kavga ediyor güneyinde, kocaman Germiyan, Kütahya merkezi olmak üzere. Bu tarafında zaten kim var? İşte Candaroğulları var. Bütün Kastamonu, Paflagonya oraya kadar gitmiş.
Evet. Öteki tarafta Köseoğulları.
Candarlardan evvel Çobanoğulları beyliğidir o. Bu tarafında Bizans var. Bir de ta uçta zayıf gelen işte bugünkü Çanakkale, Biga falan ne var? Karesi Beyliği var.
Ha, karısı belli. Ha.
Karesi Beyliği. Paleokastron, Balıkesron. Balyakasr'dan merkez olarak. Oraya da saldırmadılar ilk anda. Doğrudan doğruya Bizans'la. Çünkü Osmanlı anlamış ki Bizans'la olan kavga ancak selamete erdirir bu küçük beyliği. Ve istikbal getirir.
Bayağı stratejist bir şey bu.
Tabii çok önemli bir yerde oturuyor. Ve Osman Gazi de, Halefi Orhan Gazi de artık ona Sultan Orhan denecek. Bunu anlamıştır. Ve o bizim bildiğimiz işte Selçukluk'tan alınan balyo Berat, efendime söyleyeyim, tabul, davul yani ve sancak tamam güzel de ama asıl galiba hakikaten dönüşüm Halil İnalcık Hoca'nın işaret ettiği gibi Bafeon. Koyunhisar Muharebesi 1304. Yani o açık belli ki o beylik ancak işte Bizans'a karşı zafer kazanarak ve yanına öbürlerini toplayarak. Çünkü o nüfus meselesine çok değinirdi.
Öbürleri komşu diğer beylikler.
Yani bizim bu tarih şeyinde, edebiyatında bu birinci cildinde de vardır. Hakikaten ben ona katılıyorum. Yani bu kayı, evet kayı aşireti dediğiniz diyor, bundan diyor 4000 çadır çıkar diyor.
Bunu Kültür Bakanlığı mı bastırmış kitabı?
Fazla çıkamaz zaten.
Yani 4000 çadır, 4000 kişi yahut böyle bir, yani bundan bir şey çıkmaz. Nasıl, ne olacak o? Başkalarını çekerek ancak. Başkalarını çekerek değil mi? O sayede kuvvet.
Deyim bu mu? Çadır çıkar. Hane. Hane yerine mi kullanıyorlar çadır?
Evet, çadırla geziyoruz ve onun için.
Ha.
Yani bu çok önemli bir şeydir. Şimdi tabii İlhanlılar ne oluyor? Biz çevreyi ele almak zorundayız. Osmanlı bir dünyada. Bu dünyanın sahil kesimi ve sahilin dışarıyla iletişimi tamamıyla bütün şehirlere bakınız. Yani mesela Çandarlı'ya bakın, efendim işte Gelibolu'ya bakın, efendime söyleyeyim liman şehirleri olacak bölgelere bakın, Karesi aşağı hepsinde Cenova ve Venedik, bunların gemileri, donanmaları, tüccarları olmadan nefes alamaz bu beylikler.
Karesi yol bunlar. Onlar. Hı. Hı.
Çok açık. Yeni yeni çünkü denizcilik başlıyor ve iç denizcilik gibi bir durum söz konusu. Halbuki Marmara Denizi'nde daha müsaitler. O yüzden bir zamanlar bir önemli şey vardı. Kavga ne güzel dönemlermiş. Şimdi öyle şey kalmadı. Akdağ Hoca ile İnalcık arasında Marmara İktisadi Bölgesi diye. Tabii Halil Bey reddetti Akdağ'ın teorilerini. Marmara İktisadi Bölgesi için topografyaya ve geri bölgelerle olan ilişkiye önem verdi. Yani Marmara'da bu beylikler ama her şeye rağmen daha rahat yaşayabiliyor.
Halil İnalcık.
Denizi de daha rahat kullanabiliyorlar.
Çanakkale ve İstanbul Boğazları kolay geçilebilir yerler.
Çanakkale ve İznik arasındaki bölgede onu söylüyor.
Hı.
Geriye Anadolu'ya doğru bugünkü Eskişehir falan değil mi? Bozüyük oralar. O bölgede çok daha rahat oturabiliyorlar. Bunu temin edebiliyor bu coğrafya onlara. Burada birinci şeyin üzerinde duracağız. Bizans'ın Hinterland'ı